Herkes başarı ister ama çok azı onun bedelini ödemeye hazırdır. Peki gerçekten başarılı insanlar neyi farklı yapıyor? İşte başarının 12 sırrı. Birinci, net bir hedef belirle. Rüzgarın yönü önemli değil, eğer bir pusulan yoksa hiçbir yere varamazsın. Başarılı insanlar ne istediklerini bilir ve tüm enerjilerini o yöne odaklar. İkinci, disiplin motivasyondan daha güçlüdür. Motivasyon gelir geçer. Ama disiplin seni her gün masanın başına oturtur. Başarı, küçük ama sürekli adımların toplamıdır. Üçüncü, doğru zihniyeti kur. Başarılı insanlar yapamam demez. Nasıl yapabilirim diye sorar. Zihin yapın kaderini belirler. Dördüncü, sürekli öğren. Dün bildiklerin bugün yeterli olmayabilir. Her gün biraz daha öğren. Kitap, podcast, deneyim fark etmez. Öğrenmeyi bırakma. Beşinci, hatalardan korkma. Hata, başarının düşmanı değil, öğretmenidir. Kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde yenilirsin. Altıncı, doğru insanlarla çevreni kur. Etrafındaki 5 kişinin ortalamasısın. Seni motive eden, büyüten insanlarla vakit geçir. Yedinci, zamanı yönet. Başarısız insanlar zamanı harcar, başarılılar zamanı yatırır. Önceliklerini belirle ve enerjini verimli kullan. 8. Sağlığına önem ver. Zihinsel güç, fiziksel enerjiden gelir. Sağlığını ihmal etme, bedenin senin en değerli aracındır. 9. Risk al, konfor alanı güzel bir yerdir ama orada hiçbir şey büyümez. Cesaret et, çünkü en büyük fırsatlar bilinmeyende gizlidir. 10. Sabırlı ol. Başarı bir maratondur, sprint değil. Bugün ektiğin tohumlar, yarın değil, belki bir yıl sonra filiz verir. 11. Kendini tanı. Güçlü ve zayıf yanlarını bilmek seni dengede tutar. Kendini tanımadan, gerçekten ilerleyemezsin. 12. Nedenini bil. Para, şöhret ya da statü değil, seni her sabah yataktan kaldıran neden ne? O neden, en zor anlarda seni ayakta tutar. Başarı tesadüf değildir. O her gün yapılan küçük ama tutarlı seçimlerin sonucudur. Şimdi sıra sende. Bu 12 sırrı hayatına uygulamaya başla ve kendi hikayeni yaz.